Aracımız 2006 model Citroen C4 1.6 motor benzinli. Müşterimiz Yalova'dan geldi. Müşterimiz işletmemize su kaçağı ve motor yağ kaçağı şikayetiyle geldi. Yağ akıtıyormuş, motora bakılsın demiş. En sonda su akıttı, size göstermeye geldiğimde dedi. Yani buraya gelirken araç su akıtmış. Bunu da not olarak bildirmiş. Aracımızın işlemlerine başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. İşlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı koruma altına aldık. Muhafazamız takıldı. İşlemlerimize başlıyoruz. Aracımızda aşırı yoğun bir su kaçağı var. Şimdi ustamız gösterecek. Şu bölgede.
Geliyor mu?
Geliyor kanka. Geliyor, gelecek.
Oradan suyu döktü. Ayrıca yağ kaçağı var. Aşırı bir yağ kaçağımız var.
Onu da alttan göstereceğiz. Aracımızı kaldıracağız.
Sen bir kaldı.
Aracımızı kaldırdık. Şimdi yağ kaçaklarını göstereceğiz arkadaşlar. Ustamız yağ kaçaklarının nereden olduğunu tespit etti.
Biz yıkadık komple etrafını, arabayı çalıştırdık. Bak şu yere de yerdeki bu kadar yağ döktü hemen çalıştırdığımız gibi ve burada izleri duruyor. Ya manifold arasından döküyor ya da silindir kapağın arasından döküyor. Şimdi egzoz manifoldunu alıp arabayı çalıştıracağız. Yağ kaçağını nereden onu öğreneceğiz. Ayrıyetten gel, burada da kaçak var. Bak. Şu yağ filtre kütüğün dibinden o contasından atıyor. Şunu sökeceğiz, contasını tazeleyeceğiz. Ayrıyetten gel. Burada gözükmüyor ama yağ filtre contasından ve yağ müşüründen yağ döküyor. Onları da değiştireceğiz. İlk işlemimiz şimdi manifoldu söküp hasarı nereden olduğunu görmek.
Egzoz manifoldumuzun koruma sacını çıkartıyoruz. Egzoz manifoldu koruma sacımız sökülüyor.
Sen de buradaki mücadeleyi mi çekiyorsun?
Evet. Egzoz manifoldumuzu sökeceğiz. Sabitleme cıvatalarını söküyoruz.
Düz tornavida.
Oksijen sensörümüzün fişleri de çıkıyor.
Egzoz manifoldumuz yerinden ayrıldı. Contamızı gördük. Ustamız sıcak olduğu için eski tişörtüyle kaldırıyor. Elini yakmasın diye. Şimdi egzoz manifoldumuzun olduğu yeri güzel bir şekilde yıkıyoruz balata spreyimizle. Aracı çalıştıracağız ve yağ kaçağı nereden bakacağız, tespit edeceğiz.
Kaçaklarımızı temizledik arkadaşlar. Şimdi şuralardan mı yağımız geliyor? Saplama diplerinden mi çıkıyor ya? Kaçağa göre işlemlerimiz devam edecek. Birazdan göreceğiz. Şimdi bir marş veriyoruz arabaya.
Aracımızı çalıştırdık. Yağ kaçağını tespit edebilmemiz için aracımızın 20 dakika çalışması gerekiyordu. Ancak su kaçağı olduğu için çalıştıramadık. Öncelikle su kaçağını halledeceğiz. Sonrasında yağ kaçağına tekrar geleceğiz.
Aynen.
Termostatımızı çıkardık.
Buradan kırık.
Su kaçağı oradan mı?
Tabii tabii parça kırık oradan.
Gördüğünüz gibi görüntüsü bu şekilde.
Değişecek.
Yeni termostatımız geldi. Yeni termostatımız takılıyor.
Dur kafaya bağlı.
Yeni termostatımızın montajı tamamlandı. Ustamız motorumuzu inceledi.
Ya.
Saplama deliklerimizden çıkıyor yağ kaçağı. Saplamalarımız sökülecek, ilaçlanacak, tekrardan sıkılacak. İşlemimiz bu şekilde olacak. Şimdi egzoz manifoldumuzu dışarıya alacağız. Altındaki yağ filtre kütüğünde kaçak var. Oradan başlıyoruz. Manifoldumuz çıkıyor. Egzoz manifoldumuz yerinden ayrılıyor.
Kaldır. Kaldır. Tamam bekle gel.
Egzoz manifoldumuz yerinden ayrıldı. Egzoz manifoldu nedir? Egzoz manifoldu silindir içindeki yanmış gazın çıkış borusudur. Yağ filtre kütüğümüzü söküyoruz. Yağ kaçağımız vardı orada arkadaşlar. Az önce belirtmiştik. Şimdi kütüğümüz sökülüyor. Kütüğümüz çıktı.
Abi ya buradan mı kaçıyor acaba?
Kaçak nereden?
Baksana.
Ya filtre contandan kaçırıyor, sızıyor. Ayrıyetten buradan da kaçırıyordu bak. Buranın only gördüysen yırtık.
Ha.
Oradan döküyor.
O ring değişecek mi?
Tabi tabi.
Evet, o ringi değişecek.
Yani yırtık. Oradan döküyor. Sayın seyirciler.
Kaçağın yerini bulduk arkadaşlar.
Evet.
Yağ filtre kütüğümüz ve yağ filtremiz söküldü. Şimdi temizleyeceğiz. Benzinimizi döktük. Fırçayla yağ filtre kütüğümüzü temizliyoruz.
Oğlum, kulak bağlantılarını falan boyadın mı?
Yeni Chevrolet aracımız var. Bakalım aracımızın ne sıkıntısı varmış. Ustamızın yanına gidelim. Konvektörümüzü söküyoruz. Arkada yağ kaçağı olduğu için yağ kaçağını yapacağız. Oksijeni kullanıyoruz. Yeni yağ filtremiz. Yağ filtresi. Motor yağ karterinde biriken yağı motor bloğuna doğru devir daim yapılırken yağ filtresinden geçerek süzülür ve motora daha temiz bir yağ gönderilmesi sağlanır. Yağ filtremizi kapatıyoruz. Şimdi montajını yapacağız. Contamızı badalladık egzoz kaçağı yapmasın diye. Şimdi takıyoruz. Egzoz manifoldumuzun contasını montajını yapmadan önce telliyoruz. Güzelce temizliyoruz. Egzoz manifoldumuzun montajını yapıyoruz. Biraz zor oldu ama egzoz manifoldumuzu sonunda oturttuk.
Çekiç ver.
Egzoz manifoldumuzun sabitleme cıvatalarını 13 lokmayla sıkıyoruz. Aracımızda işlemlerimiz sona erdi. Müşterimizin talebi üzerine yağ bakımı yapacağız aracımıza. Bu yüzden de eski yağımızı salacağız. Aracımızı kaldırıyoruz. Eski motor yağımız salınıyor.
Vallahi. Lifti de sona kadar kaldır.
Evet, yağımız salınmaya başladı.
Zaten kaldırmışsın. Boynuna göre ayarlayacağım.
Eski yağımızın son hali zaten değişmesi gerekiyormuş. Müşterimiz de doğru bir tespit yaparaktan motor yağ bakımı talep etmiş. Şimdi yeni yağımızı koyacağız ama öncelikle eski yağımızı salıyoruz. Gördüğünüz gibi simsiyah. Balata spreyimizle civarını temizliyoruz. Yeni motor yağımızı döküyoruz. Citroen aracımızın muhafazasını takmadan önce kalıplaşmış pislikleri kazıyoruz. Daha temiz bir şekilde takalım istedik. Aracımızı çalıştırdık. Sesi bu şekilde. Gaz verebiliyor muyuz?
İçeriden verebiliyoruz. Buradan veremiyorum.
Aracımızın sesi bu şekilde.
Sabit.
Aracımıza müşterimizin isteği doğrultusunda kırmızı antifrizimizi koyuyoruz. Aracımızın işlemleri sona erdi. Aracımızı müşterimize teslim edeceğiz. Kesesine bereket diyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.